Merhaba arkadaşlar, Borsa İstanbul. Yabancı takas oranıyla başlıyoruz. Arkadaşlar düşüş trendi yabancı takas oranında sürüyor. Gördüğünüz gibi geçtiğimiz haftalarda bir duraklama yapmıştı. 30'un altına indikten sonra yeniden üzerine çıkmıştı. Tekrar %30'un altına indi arkadaşlar. BIST 30 günlük grafiğe bakalım. Arkadaşlar BIST 30'da kısa yükseliş kanal desteğimiz kırıldı. Gördüğünüz gibi. Dolayısıyla bu destek kırılırsa orta vadeli yükseliş kanal desteğimize doğru gevşeriz demiştim. Peki gevşeyecek miyiz? Arkadaşlar önce kısa vadeliye gidelim. Bakın gide gide ta 1 saatlik grafiğe gittim arkadaşlar. Şuraya bakın. Tepeler daha aşağıda, dipler daha aşağıda. Ve 200 saatlik EMA'ya geldik. Oradan tutunduk, yukarı doğru döndük. Şu anda şu kısa düşenin üzerine çıktık. Ancak arkadaşlar bakın şuradaki düşüşte oluşan son tepenin üzerine çıkma. Dolayısıyla düşüşte oluşan son tepenin üzerine çıkılması teknik olarak önemli bir seviye olacak arkadaşlar. Bakın 282 DS arkadaşlar bunun üzerine çıkılması gerçekten önemli olacak. Ama dikkat edin, şu bölgedeki düşüş için hala bizim burada bir başarısız dibimiz yok. Evet, düşüş kanal direncinin üzerine çıktık ama düşüşte oluşan son tepe ve başarısız dip yok. Onun için bu yükselişin düzeltme olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bunun için başka gerekçelerim de var. Onu da birazdan paylaşacağım. Ta ki şuranın 282'nin üzerine çıkana kadar veya burada dönüp bir başarısız dip yapıp yeniden yükselip 282'nin üzerine çıkana kadar. Burada da hala yatay hareket ihtimali vardır. Bakın o zaman da şöyle 260-290 aralığında, DS aralığında yatay hareket ihtimali vardır. Ta ki yeni en yüksek yapana kadar. Peki şimdi günlük grafiğe dönelim. Dedik ki günlük grafikte arkadaşlar bakın şu düzeltmenin uzamasını bekliyoruz ve hala yükseliş kanal, kısa yükseliş kanal desteğinin altındayız. Burada kararsızlık söz konusu olabilir. Kararsızlık söz konusu olduğunda yapılması gereken arkadaşlar bir üst periyoda bakmaktır. Bir üst periyoda bakalım haftalık grafiğe.
Bakın haftalık grafikte geçen haftaki kapanış bir doji ile gerçekleşti. Doji kararsızlık demektir ve bu hafta dojinin altına indik, üstüne çıkmadık arkadaşlar. Dojinin üstüne çıkılmadığı sürece şurada da bu haftada altına indiğimiz için düşüş trendinin, daha doğrusu düzeltmenin biraz daha uzamasını bekliyorum. Ve bakın arkadaşlar, gene BIST 30 günlük döviz sepeti bazlı grafikteyim. Hala pısarlar sat konumunda. Bakın ADX, ADXR'nin altında ve gevşiyor. DI artı DI eksiye oldukça yaklaşmış, henüz kesmemiş. Şu bölgedeki gibi bir durum bekliyorum. Onun için biraz daha düşüşün devam etmesi beni hiç şaşırtmayacak arkadaşlar. Ta ki BIST 30 yeni en yüksek yaparsa o zaman evet tüm beklentilerin hepsi iptal olur. Fiyat doğrusunu söyler. Yeni en yüksek yaparsa o zaman pozisyon açmayı düşünmek gerekir. Arkadaşlar BIST 100'e bakalım. BIST 100'de gördüğünüz gibi 280 DS'de direncimiz vardı. Oraya yaklaşırken satış geldi. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar kısa vadeli yükseliş kanal desteğimizi aşağı doğru kırdık. Burada da aynı durum söz konusu. BIST 100 saatlik grafikte şu düşenin üzerine çıktık ama düşüşte oluşan son tepenin üzerine çıkmadık. Dolayısıyla bu da aynı BIST 30'da olduğu gibi arkadaşlar. Buranın üzerine çıkılması acaba dedirtecek bize ama bakın bu bölgede oluşmuş bir başarısız dibimiz yok. Düşüş kanal direncinin kırılması düşüş trendini bitirmesi için yetmez. Dolayısıyla başarısız dip olmadığından dolayı ve düşüşte oluşan son tepenin üzerine çıkılmadığından dolayı hala BIST 100'de de düşüş trendinin devam ettiğini ve bu yükselişin sadece bir düzeltme olduğunu düşünüyorum. 262'nin üzerine çıkarsa hop ne oluyor diyeceğiz ve 268 DS'nin üzerine çıkılırsa, yine en yüksek yapılırsa evet artık o zaman yükseliş trendi kaldığı yerden devam ediyor demektir. Burada da gene bizim şahidimiz arkadaşlar bakın sar pısar satta hala ve ADX, ADXR'nin altında gevşiyor ve DI artı DIX'ye oldukça yaklaşmış ve MACD'den sat sinyali gelmiş durumda. Dolayısıyla teknik olarak bu gerekçelerle düzeltmenin birazcık daha uzamasını ve arkadaşlar BIST 100'ün 280 DS hedefini test etmeden önce Gevşemesini bekliyorum. 210 DS'lere kadar gevşemesini bekliyorum. Çünkü burası herkesin bildiği çok bariz bir hedef idi. Bu hedeften önce bir satış gelip milleti bir silkelemesini, iyicene bir silkelemesini bekliyorum. Çünkü bugünkü yukarı doğru hareket sırasında bile alanlar oldu. Eğer stop koymadan aldılarsa tabii ki teknik olarak hatadır. Arkadaşlar bol kazançlar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Pazar günü saat 1'de teknik analiz zamanının yayınında buluşmak üzere. Hoşça kalın.